AKGÜN NOYAN YAPI Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı marka ve reklam yüzünüz ben Namza Uyandıran. Cumhuriyet Mahallesi'nde keyifle inşasını gerçekleştirmiş olduğumuz bu fevkalade dairelerimiz artık tamamlandı ve dairelerimize oturum başladı. Toplamda 8 daire, bir tanesi ters dubleks olmakla birlikte şahanenin ötesinde seramik zeminlerden yerden ısıtmasına kadar, vestiyerinden mutfak dolaplarından kapılarına kadar her şey birinci sınıf ürünlerle birinci sınıf ustalarımızla birlikte inşası tamamlandı. Asansörün tasarımından dış cephesine kadar her şey özenle birebir seçildi. Dairelerimizin sahipleri hayırlı uğurlu olsun diyorum. Keyifle, mutlulukla, huzurla otursun. O zaman bu süreç sizlerle.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me to learn your memories? Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?